Herkese merhaba, ben Zeynep Çulcuoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Önce chia tohumu hakkında bilgi vereceğim. Daha sonra da üç çeşit chia tohumu ile yapabileceğiniz, diyet zamanlarınızda bile rahatlıkla tüketebileceğiniz, hatta diyet uygulamıyorsanız bile tadını sevdiğiniz için tüketeceğiniz üç çeşit puding tarifi vereceğim. O zaman kısaca tanıma geçelim. Suyla teması halinde midemizde şiştiği için bizde tokluk hissi uyandırıyor. Bu nedenle daha az yemek yiyoruz. Yani daha doğrusu iştahımız birazcık kesildiği için zayıflamamızda da yardımcı oluyor. Ve bu yüzden de diyet tariflerinde artık daha sık karşılaşmaya başladık. Omega üç deposu, lif, mineral ve kalsiyum açısından zengin. Ayrıca protein açısından da zengin olduğu biliniyor. Yüksek miktarda protein içerip kolesterol içermemesi ise diğer protein içeren besinlere kıyasla tercih sebebi olmuştur. Antioksidan özelliktedir. Antioksidanların özelliklerine örnek verecek olursak kalp ve damar sağlığımıza iyi geliyor. Kanseri önlemeye yardımcı oluyorlar. Göz ve hafızanıza iyi gelip görmeyi iyileştirip hafızanızı güçlendirebiliyorlar. Ayrıca chia tohumunun amino asit özelliği de var. Yani kısacası chia tohumunun faydaları saymakla bitmiyor. Peki nerelerde kullanabiliriz? Öncelikle yumurta hassasiyeti olanlar için, yumurta tüketmeyenler için bir yumurta alternatifi yerine geçebiliyor. üç yemek kaşığı su ve bir yemek kaşığı chia tohumunu karıştırdığınız zaman bir yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdiğiniz zaman jelleşen yapısıyla içine peynir ekleyebilirsiniz ya da nasıl yumurta yapmak istiyorsanız o şekilde içine bir şeyler doğrayıp sabah kahvaltılarında tüketebilirsiniz. Ayrıca yine sabah kahvaltılarında hafif bir alternatif arıyorsanız donmuş meyveler, süt, kefir ya da yoğurt ve bir yemek kaşığı chia tohumunu blenderdan geçirip smoothie şeklinde de içebilirsiniz. Çorbalarda ve pudinglerde de kullanılabiliyor. Çorbada ben henüz kullanmadım ama eğer kullananlarınız varsa yorum olarak aşağıya beğenip beğenmediğini yazarsa çok sevinirim. Son olarak gluten içermediği için gluten hassasiyeti olan ve çölyak hastası olan bütün insanların da rahatlıkla tüketebileceği bir tohum. Ayrıca kek ve pastalarda da kullanabilirsiniz yumurta yerine. Yani sağlıklı olduğu için ben her şeyi katıyorum. Yoğurda katıyorum akşamları. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Fiyat konusunda çok pahalı olarak düşünülüyor. Fakat bizim evde bir senedir falan biz chia tohumunu tüketiyoruz. Hem de bir paket aldık ve gerçekten hala bununla bir sürü tarif çekilir. Tüm tariflerde sadece bir yemek kaşığı kadar yeterli oluyor. Bu kadar yararı anlattıktan sonra herkes sevmeli bunu. Çok iyi.
Bir de e, chia tohumu eğer sahte ise, sahteleri de üretilmeye başlanmış. Eğer sahte ise şişmiyormuş. Suda yarım saat beklettiğinizde eğer jelleşme kıvamına gelmiyorsa sahtedir. Onu tüketmeyin. Biz tadını çok merak ettiğimiz için ben süslemeyi unuttum. Üzerine keten tohumuyla, file bademle süsleyebilirsiniz. Yani istediğiniz her türlü meyve, kuru yemişle süsleyebilirsiniz. Burada önemli olan pudingi yaparken chia tohumlarının bir sıvıyla birleşmesi ve yarım saat buzdolabında kalması. O zaman sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Tariflere geçelim. Öncelikle narlı chia pudingi ile başlıyoruz. bir tatlı kaşığı yulaf, bir yemek kaşığı dolusu nar, bir yemek kaşığı chia ve bir kase kadar sütü blender ya da rondodan geçiriyoruz. Tatlandırmak için bir tatlı kaşığı bal ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı bal gayet yetiyor. İkinci tarifte ise donmuş meyvelerden yararlanıyoruz. Yine aynı ölçülerde chia, yulaf ve bal koyup bir kase yoğurtla birleştiriyoruz. Rengini ve tadını çok sevdiğim için donmuş böğürtlen kullandım. İsterseniz çilekle de bu şekilde güzel bir kıvam elde edebilirsiniz. Mevsimi olmadığı için ben kullanmadım ama çok güzel olacağından eminim. Şunun rengine ve videodan yaydığı kokusuna bir bakar mısınız ya? Ben burada ses kaydederken gerçekten çok canım çekiyor. Sizin de mutfağa doğru koştuğunuza eminim. Üçüncü ve son tarifimiz ise benden kahve aşıklarına geliyor. Bir yemek kaşığı chia tohumu, üstüne bir kase kefir ve bir yemek kaşığı kadar böğürtlen koyuyorum. Bir çay kaşığı da Türk kahvesi koyup son olarak bir tatlı kaşığı yulaf koyuyoruz. Bu arada yulaf şart değil ama doyuruculuk açısından sizi uzun süre tok tutacaktır. Tatlandırmak için bal koyuyoruz. Ben unutmuştum. Tariflerim bu kadardı. Bu kaseleri yarım saat, yani en az yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Ve kıvam bu şekilde puding gibi tutuyor. Eğer tariflerimi denerseniz fotoğraflarını Instagram hesabım gastronomun günlüğünden benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.